A. Boşaltım, B. Dolaşım, C. Hareket, D. Sindirim sistemi. Doğru cevabımız hareket sistemi arkadaşlar. Kırık ve ezilmeler, hareketini kısıtlar insan. Üçüncü soruya geçtik. İlk yardımın ABC'si olarak kabul edilen uygulamalardan A neyi ifade eder? Arkadaşlar bu soru banko. Her ehliyet sınavında çıkar. Onun için şurada ilk yardımın A'sını, B'sini, C'sini ben size daha önceki videolarda tek tek anlattım. Onun için bunu mutlaka öğrenin. Diğer videolara bakın, orada açıklamaları var. Oradan mutlaka bu sorunun cevabına bakın. Hemen hızlıca biz çözelim. A. Açık hava yolunun değerlendirilmesi. B. Kan dolaşımının değerlendirilmesi. C. Solunumun değerlendirilmesi. D. Kanamanın durdurulması. Arkadaşlar A'sı açık hava yolu açıklığının değerlendirilmesi. Dördüncü soru, ağızdan suni solunumda verilen hava miktarının yeterliliği kazazedenin hangi durumundan anlaşılır? A. Yüzünün sararması, B. Nabız sayısının azalmasından, C. Vücut sıcaklığının azalmasından, D. Göğüs kafesinin yükselmesinden. Doğru cevap D seçeneği arkadaşlar. Göğüs kafesi yükselip alçalıyor mu diye bakarız suni solunumlarda. Beşinci soru. Aşağıdaki verilenler, bu tür sorularda önce soruyu okuyorum, sonra öncülleri okuyorum. Verilenlerden hangileri atar damar kanamalarına ait özelliktir? 1. Sızıntı biçiminde hafif olan kanamalar tabii ki değildir. Koyu renkli ve taşma tarzında olan kanamalar değildir. Kalp atımına uyumlu şekilde fışkırarak çıkması. Tabii ki 3. Arkadaşlar doğru cevabımız C seçeneği. Altıncı soruya geçiyoruz. Kanamanın fazla olduğu bacak yaralanmalarında kanamayı azaltmak için basınç uygulanacak bölge hangisidir? Yani turnike ya da basıncı nereye uygulamalıyız? A. Kasık iç kısmı, B. Kolun üst kısmı, C. Bacak dış kısmı, D. Karın ön üst kısmı. Doğru cevabımız A. Kasık iç kısmını uygulamalıyız arkadaşlar.
<clears throat> 7. soruya geçtik. Aşağıdaki durumlardan hangisinde kazazedenin bacaklarının 30 santim yukarı kaldırılması doğru bir ilk yardım uygulamasıdır? Arkadaşlar bu sorumuzun cevabı şok. Şokta kazazedenin ayağı 30 santim kaldırılır, altına bir engel konur. 8. soru. Aşağıdakilerden hangisinin kendiliğinden oluşmuş burun kanamalarında yapılması yanlıştır? Yanlış olanı soruyor. Bakın şuralar önemli, yanlış ya da doğru demesi. A. Temiz bir bez ile yapılan tamponun buruna yerleştirilmesi. B. Çeneyi göğüsten uzaklaştırarak başın geriye çekilmesi. C. Burun üzerine ve enseye buz konulması. D. Yüzün soğuk su ile yıkanması. Arkadaşlar doğru cevabımız B seçeneği. Bu yanlış. Yani diğerleri doğru. Kendiliğinden oluşan kanamalarda. 9. soru. Baş yaralanmalarında kafatası kırığını düşündüren en önemli bulgu. Kafatası kırığını düşündüren. A. Yüzün yaralanması. B. El bileğinin burkulması. C. Köprücük kemiğinin kırılması. D. Kulaktan veya burundan kan ya da sıvı gelmesi. Arkadaşlar doğru cevabımız D seçeneği. Baş yaralanmalarında kulaktan ya da burundan sıvı ya da kan geldiği zaman kafatasında kırık olduğu düşünülmelidir. 10. soruya geçiyoruz. Aşağıdaki yaralılardan hangisinin sedyesiz ve oturularak taşınmasında tehlike yoktur? A. Şoka girmiş olan. B. Omurga kırığı olan. C. Kol kemiği kırığı olan. D. Kalça kemiği kırığı olan. Doğru cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Kalça kemiği kırığı olan, diğerlerini taşıma yöntemleri farklı. 11. soruya geçtik. Aşağıdakilerden hangisinde koma halinin belirtilerindendir? Kötü kokulara karşı burnun tıkanması. B. Sorulan sorulara anlamlı cevap vermesi. D. Gözleriyle hareket eden cisimleri takip etmesi. D. Yutkunma, öksürük gibi tepkilerin kaybolması. Doğru cevabımız D seçeneği arkadaşlar. Bunlar olmadığı zaman koma hali belirtisidir. 12. soru. Göğüste kuvvetli ağrı nedenleri arasında en sık olarak görülen aşağıdakilerden hangisidir? A. Kalp krizi. B. Yüksek ateş. C. Görme bozukluğu. D. Ayak bileğinde burkulma. A seçeneği arkadaşlar. Kuvvetli ağrı kalp krizi nedeni olabilir. 13. soru. Aşağıdakilerden hangisi yaralı taşımalarında uyulması gereken kurallardandır? Arkadaşlar yaralıyı taşırken hangisine uymalıyız diyor. A. Kazazedenin mümkün olduğunca çok hareket ettirilmesi kesinlikle yapılmamalı. B. Kazazedenin baş, boyun, gövde ekseni esas alınarak en az 6 destek noktasından kavranması. C. İlk yardımcının kalkarken ağırlığı sırt kaslarına verilmesi yanlış. D. İlk yardımcının kendi sağlığını riske atması yanlış. Doğru cevabımız B seçeneği. Baş, boyun, gövde ekseni baz alınarak mümkün mertebe fazla noktadan sabitleyeceğiz.
Aşağıdakilerden hangisi trafik psikolojisinin hedeflerindendir? A. Trafik kültürünün ve güvenlik bilincinin geliştirilmesinde katkıda bulunmak. B. Trafik kazalarına neden olabilecek riskli davranışları kazandırmak. C. Bireye, aile yapısına ve diğer insanlara zarar vermek. D. Stresli olarak araç kullanmayı teşvik etmek. Doğru cevabımız A seçeneği arkadaşlar. Katkıda bulunmak trafik kültürünün ve bilincinin gelişmesinde. 15. soru yine öncüllü bir soru. Belediyeler yapım ve bakımından sorumlu oldukları karayollarında, bakın belediyeler trafiği düzenleme amacıyla yukarıdakilerden hangisini tesis ve temin etmekle görevlidirler? Bakalım hangileri belediyenin görevleri arasında yer alıyor arkadaşlar. Yer işaretlemeleri sorumlu oldukları alanda tabii ki yapacaklar. Trafik levhaları sorumlu bölgelerinde yapmak zorundalar. Işık ve sesli trafik işaretlerini yapmak zorundalar. Sorumluluk alanları içerisinde yalnız bunlar. 16. soruya geçiyoruz. Şekildeki karayolu üzerindeki soru işaretiyle gösterilen çizgilerle belirlenmiş alana ne denir? Şu alana ne denir diyor. Arkadaşlar levhada bir şey görüyoruz. Bir insan var, bir de çizgiler var. A. Banket, B. Yaya yolu, C. Yaya geçidi, D. Bisiklet yolu. Arkadaşlar doğru cevabımız yaya geçidi. Arkadaşlar yaya geçidi, bakın dikkat edin, yol değil geçit. 17. soruya yandaki trafik görevlisinin geceleyin ışıklı işaret çubuğunu şekildeki gibi hareket ettirmesi anlamı nedir diyor. Bu şekilde. Bakın bu hizadan başlıyor. Buna çok dikkat edin. Başladığı ve bitiş noktaları önemli. Boynunun bu tarafına kadar. A. Geç işareti, B. Dur işareti, C. Yavaşlama işareti, D. Hızlandırma işareti. Doğru cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Dur işareti. Yalnız dediğim gibi bu soruda şu işaretin nerede başlayıp nerede bittiği önemli. 18. soru. Aksine bir durum yoksa şekildeki trafik işaret cihazına göre sürücüler ok yönündeki dönüşe ne zaman yapmalıdır? Yani şu tarafa ne zaman dönmelidir? A. Oklu ışık sarı yandığında, B. Oklu ışık yeşil yandığında, C. Oklu ışık kırmızı yandığında, D. Sarı ve kırmızı oklu ışık birlikte yandığında. Doğru cevabımız arkadaşlar B seçeneği. Bu ışık yeşil olduğunda dönüş serbest. 19. Eğim, %10 eğimden bahsediyor. Şekildeki trafik işaretini gören sürücü hangisini yapması doğrudur? İniş yönüne eğim arkadaşlar. Bu yokuş aşağı iniyoruz tabii ki. Hızını arttırması doğru mudur? Kesinlikle yanlış. Sert fren yapması doğru mudur? Değildir. Vites boşalınır mı? Asla. Uygun vitesle sakince inmesi lazım. 19. soru, 20. soru pardon. Aşağıdakilerden hangisi gevşek şev?
Arkadaşlar doğru cevabımız B seçeneği, pardon. B seçeneği gevşek şev. Yukarıdan kayalar düşüyor dikkat ederseniz. Bu gevşek zemin. 21. soruya geçtik. Aşağıdakilerden hangisi öndeki taşıt geçmek yasaktır? Öndeki taşıtı geçmek yasaktır işaretinin. Arkadaşlar doğru seçeneğimiz C. Kırmızıyla. Öndeki taşıt sollama yapılamaz. 22. soru. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir? Bir otobüs var. Otobüs yolunun, otobüslerin park yerinin, otobüslerin giremeyeceğini, otobüslerle hız sınırlamasının olduğunu. Doğru cevabımız C seçeneği, otobüslerin giremeyeceğini belirtir arkadaşlar. 23. sorumuz yine şekilli bir soru. Bir şoförün ticari amaçla aşağıdakilerden hangisini 24 saatlik herhangi bir süre içinde toplam 9 saatten ve devamlı olarak 4,5 saatten fazla sürmesi yasaktır? Arkadaşlar cevabımız kesinlikle D seçeneği. Otobüsten bahsediyor burada. Bu soru da çok sık çıkar. Onun için bunu mutlaka ezberleyin. 4,5 saatten fazla kullanması yasaktır. <clears throat> Arkadaşlar 25. soruya geliyoruz yavaş yavaş. Daha önce dediğim gibi Ehliyet Adam Instagram adresini mutlaka takip edin. Bu kanala da abone olun YouTube'dan. Bir sonraki videoda sık sık daha sonraki videolarda daha çok soru çözümü yapacağız. Siz de bunları kaçırmamış olursunuz abone olursanız. 24. soruya geçiyoruz. Taşıt yolu üzerine çizilen şekildeki yatay işaretlemenin anlamı nedir? Bundan bahsediyor arkadaşlar. Bir tane bisikletimiz var. A bisiklet yolu, B motosiklet yolu, C bisiklet giremez, D motorlu bisiklet yolu. Arkadaşlar doğru cevabımız bisiklet yolu, A seçeneği. 25. soru, bir kamyon ya da tır artık. Aksine bir işaret yoksa şekildeki aracın sürücüsü iki yönlü 4 veya daha fazla şeritli yollarda geçme ve dönme dışındaki aşağıdakilerden hangisinde seyretmek zaman zorundadır? Bakın geçme ve dönme dışında hangi şeritten? Bankette, en sağ şeritte, orta şeritte, en sol şeritte. Doğru cevabımız arkadaşlar 25. sorunun cevabı C seçeneği. Ağır vasıtalar en sağ şeritten devam etmelidir. Sollamalar ve dönmeler hariç. Şekildeki karayolu bölümünde sürücülerin aşağıdakilerden hangisi yapması doğrudur? Gördüğünüz gibi burada viraj işareti var. Şu işaretler viraj işareti arkadaşlar. Görüldüğü üzere de zaten keskin bir viraj var. Ortada şerit çizgimiz var ama kesik kesik değil, düz şerit çizgisi. Hangisini yapması doğru? Hızını azaltması, hız sınırını aşması yanlış, öndeki aracı geçmesi yanlış, takip mesafesini azaltması yanlış. Doğru cevabımız A seçeneği arkadaşlar. Hızını azaltmalıdır bu araçlar. 27. soru. Yerleşim birimleri dışındaki karayollarında hangi tür taşıtların öndeki araçla olan takip mesafesi 50 metreden az olmamalıdır? Otomobil, motosiklet, tehlikeli madde taşıyan taşıt, lastik tekerli traktör. Doğru cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Tehlikeli madde taşıyan taşıt 50 metreden az olmamalı.
Şekle göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle, bakın kesinlikle demesiyle olabilir demesi arasında fark çıkar. Dolayısıyla kesinlikleye dikkat etmeliyiz. Tek tek inceleyelim. Bir numaralı motosiklet sürücüsünün hız sınırını aştığı. Belli mi? Aslında çok da belli değil. Aşmış olabilir de aşmamış olabilir de. Bir numaralı motosiklet sürücüsünün geçme yasağına uymadığı. Kesinlikle bunu söyleyebiliriz. Çünkü motosiklet burada sollama yapamaz. Neden diyeceksiniz? Seyrettiği şeritte düz şerit çizgisi var. O zaman bunu yapamaz. B seçeneği. 29. soru. Kavşaklarda araçların sağa ve sola dönüş kavisleri aşağıdakilerden hangisi gibi olmalıdır? A. Sağa sola dar. B. Sağa ve sola geniş. C. Sağa dar sola geniş. D. Sağa geniş sola dar. Arkadaşlar doğru cevabımız C seçeneği. Sağa dar sola geniş dönmeliyiz. 30. soru şekilli bir soru. Şekildeki görünen kontrolsüz kavşakta ilk geçiş hakkını hangi araç kullanmalıdır? Arkadaşlar kavşağımızda ilk işaretimize bakıyoruz. İşaretimiz yok. Zaten soruda söylemiş kontrolsüz bir kavşak. İlk hangisi geçmelidir? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Traktör geçmeyecek bir defa. İş makinesi de geçmeyecek. Ya otomobil ya otobüs. Neden diyeceksiniz? Traktör ve otomobil, traktör ve iş makinelerinin her zaman için otomobil ve otobüsten sonra geçmeli. Bunların geçiş önceliği var diğer iki araca göre. Otomobilin ve otobüsün geçiş önceliği var. Peki bunlar arasında hangisi geçmeli? Otomobil mi, otobüs mü? Tabii ki otobüs. Neden diyeceksiniz? Bakın arkadaşlar otobüs düz seyrediyor yolunda. Otomobil dönüş yapacak. Dolayısıyla doğru cevabımız otobüs. Traktör de düz seyrediyor. Bu da düz seyrediyor ama neden geçmiyor derseniz, dediğim gibi traktör ve iş makineleri her zaman otobüs ve otomobilden sonra geçer. Geçiş önceliği otobüs ve otomobildedir. 31. soruya geçiyoruz. Geçiş üstünlüğüne sahip araç sürücüsü bu hakkı kullanırken aşağıdakilerden hangisine dikkat etmek zorundadır? Hız sınırlamasına, trafik yasaklarına, çevreyi rahatsız etmemeye, can ve mal güvenliğini tehlikeye sokmamaya. Doğru cevabımız D seçeneği. Yani şöyle söyleyeyim. Bir tane ambulans sürücüsü neye dikkat etmek zorundadır? Can ve mal güvenliğine. Diğerleri ambulans sürücüsü için istisnai durumlar. Hız sınırı filan onlar için yok. 32. Aksine bir işaret yoksa eğimsiz iki yönlü dar yolda minibüs ile kamyonun karşılaşması durumunda hangisi diğerine yol vermelidir? Minibüs ve kamyon. Hangisi diğerine yol vermeli arkadaşlar? Az önceki soruda da çözdük. Kamyon minibüse yol vermeli. Neden? Çünkü kamyon bir iş makinesi. Minibüs bir otobüs, minibüs, otomobil kamyona göre geçiş önceliğine sahip.
Bakın iş makineleri, traktör, bir de at arabası, motorsuz taşıtlar her zaman için otobüs, otomobile yol vermek zorundadır. 33. soruya geçiyoruz. Tabi bunu böyle dedim diye hemen böyle algılamayın. Trafik işaretlerine de bakılır bazen. Şimdi trafik işareti varsa veya ışık varsa orada o iş değişir. Yerleşim yeri dışında trafik işaret levhalarının yaklaşım yönünde kaç metre mesafede duraklamak yasaktır? 100, 120, 150, 200. Şehir içinde. Doğru cevabımız A seçeneği. 100 metre mesafede duraklamak yasaktır. 34. soruya geçiyoruz. Geceleri araçların karşılaşmaları esnasında hangi ışıkların yakılması zorunludur? Dönüş ışıklarının, sis ve park ışıklarının, uzağı gösteren ışıkların, yakını gösteren ışıkların. Arkadaşlar doğru cevabımız D seçeneği. Birbirinin karşısından iki araç karşılaşırsa yakın ışıkları yakıyoruz. Uzak ışıkları yakıp karşıdaki şoförü rahatsız etmiyoruz. 35. soru. Bir sürücünün emniyet kemeri kullanmaya özen göstermesinin esas nedeni nedir? Trafik kazalarında koruyucu önlem olarak görmek. Evet. Araçta bulunan uyarı sistemini susturmak değil, denetimlerde problem yaşamak değil, ceza almaktan çekinmek. Doğru cevabımız A seçeneği arkadaşlar. Esas olarak kendi can güvenliğimiz için. 36. soru. Aşağıdakilerden hangisi araç sahiplik belgesidir? Sürücü belgesi, araç tescil belgesi, araç imalat belgesi, servis bakım belgesi. Arkadaşlar doğru cevabımız A seçeneği. Pardon. Bunu hemen düzeltiyorum arkadaşlar. Soruyu yanlış okudum ondan dolayı. Doğru cevap B seçeneği. Araç sürücü belgesi, tescil belgesi. 37. soru tablomuz var. Burada alkol miktarı, kazaya karşı risk. Tabloda kandaki alkol miktarına bağlı olarak sürücülerin kaza yapma riskinde artışlar verilmiştir. Tabloya göre hangisi kesinlikle söylenebilir diyor. Arkadaşlar şöyle yapalım bu soruda da. A. Alkolün her sürücüde aynı etkiyi göstermediği söylenebilir ama kesinlik yok. Bu değil cevabımız. Ülkemizde alkol tüketimi ile alakalı bir veriye ulaşamayız. Bu da değil. Kaza riskinin kandaki alkol miktarına bağlı olarak arttığı. Arkadaşlar bakın. 0,50'lik de 2 kaza oluyorsa birlikte 10, ikilikte 25 kaza olmuş. Risk artışı yani. Doğru cevap C seçeneği. Kaza riskinin kandaki alkol miktarına bağlı olarak arttığı. Yani kandaki alkol miktarı artıyorsa kaza riskimiz de artıyor. 38. soruya geçelim. 38. soru. Aşağıdaki araçların hangisinde yangın söndürme cihazının bulundurması zorunludur? Bisiklet, motosiklet, lastik tekerlekli traktör, tehlikeli madde taşıyan araç zorunlu arkadaşlar. 39. soru. E sınıfı sürücü belgesine sahip olanlar aşağıdaki araçlardan hangisini süremez? Kamyon, otobüs, kamyon, minibüs, motosiklet. Doğru cevabımız arkadaşlar D seçeneği. Motosiklet için farklı bir ehliyet alıyoruz.
40. soru. Sürücünün aşağıdaki verilen davranışa çevreyi olumsuz etkiler. A. Aracın eski parçalarını çevreye atması. Hemen cevabımızı bulduk arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Aracın bakımını zamanında yaptırması olumlu etkiler, pardon. Bu olumsuz etkiler. Bakımını zamanında yaptırması çevreyi olumlu etkiler. B seçeneği. Güç aktarma organlarından hangisi araca geri hareket yeteneği kazandırır? Şaft, amortisör, vites kutusu, diferansiyel. Doğru cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Vites kutusu. 42. soru. Benzinli motorlarda aşağıdakilerden hangisinin tırnakları arasında oluşan kıvılcımla silindir içerisindeki yanma olayı başlatılmış olur? Buji, flaşör, distribütör, kontak anahtar. Arkadaşlar benzinli araçlarda bujidir. 43. soru. Aracın gösterge panelindeki aşağıdaki işaretlerden hangisinin sürekli yanıp sönmesi acil dörtlü ikaz lambalarının açık olduğunu bildirir? Arkadaşlar bu sis farı, bu da far lambalarla alakalı, bu da göğüs lambasıyla alakalı. Doğru cevabımız B seçeneği. Dörtlülerin açık olduğu, sağ sol ışıkların açık olduğunu gösterir. Aşağıdakilerden hangisinin periyodik bakımının yapılmadığında motorda yeterli miktarda yağlama gerçekleşmez? Yağ filtresi, hava filtresi, yakıt filtresi, polen filtresi. Doğru cevabımız A seçeneği arkadaşlar. Yağlama ile alakalı yağ filtresidir. 45. soru. Aşağıdakilerden hangisi lastiklerin aşırı şişirilmesi sonucunda oluşur? Jantın eğilmesi, fren hidroliğinin azalması, sürüş konforunun azalması, bijon somonlarının gevşemesi. Doğru cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Lastikleri çok şişirirsek fren mesafemizi falan da etkiler. Tümseklere giriş çıkış yaptığımızda da çok fazla bizi sarsar. Onun için ideali neyse onu yapıyoruz. 46. soru. Aracın farlarında arıza giderme veya far değişimi yapıldıktan sonra hangi ayarın yapılması gerekir? Rot, far, subap, rölanti ayarları. Doğru cevabımız far ayarlarının yapılması. 47. soru. Akünün elektrolit seviyesi aşağıdakilerden hangisi gibi olmalıdır? Plakaların ortasında, plakaların en altında, plakaların 1 santim altında, plakaların 1 santim üzerinde. Arkadaşlar doğru cevabımız D seçeneği. Evet, plakaların 1 santim üzerinde olmalıdır elektrolit seviyesi. Donmayı önlemek için radyatöre ne konulur? Yağ, asit, antifriz, saf su. Doğru cevabımız arkadaşlar C seçeneği. Donma için antifriz. Zaten ya kış aylarında görürsünüz petrollerde filan her tarafta kutu kutu antifriz satarlar. Donmayı önlemek için. Yani hem yaz hem kış kullanılması iyidir antifrizin. 49. soru şekilli bir soru. Seyir esnasında aracın gösterge panelinde yağlama sistemi ile ilgili şekildeki gibi bir arıza bildirimi görüldüğünde hangisinin yapılması gerekir diyor. A. Motor devri yükseltilmelidir. Motor devri düşürülür. Araç sürmeye devam edilir. Araç durdurulur ve motor stop edilir. Doğru cevabımız D seçeneği arkadaşlar. Yağlama sisteminde bir arıza olduğunu gösteriyor bu işaret. Dolayısıyla mutlaka bakılması lazım.
50. soru, aşağıdakilerden hangisi motorda normal yağlama olmamasının sebeplerindendir? Arkadaşlar bu sorunun cevabını da sizler çözün. Yorum kısmına cevabınızı yazın. Bakalım kaç kişi doğru çözecek. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Size tavsiyem bu videoyu birlikte çözdük. Şimdi tekrar en başa kadar alıp geri alıp videoyu tekrar bir daha izlemeniz. Çünkü neden diyorum bunu? Bir videoyu bir kere izlemekle sorular aklınızda kalmaz. Bir videoyu en az 2 kere 3 kere tekrar tekrar izlerseniz başarıya ulaşırsınız. Bir de kanala abone olun. Kanaldaki diğer videoları da izleyin tekrar tekrar. En az 10-12 tane video izleyip sınava o şekilde girerseniz kazanma ihtimaliniz çok çok yükselir. Diğer bir husus da gün içerisinde Ehliyet Adam Instagram hesabında sorular çözüyoruz. Siz de gelip katılırsanız bize mutlu oluruz. Bir sonraki videoda